Ben Recep Karakaya, Karakaya Hafriyat yöneticilerindenim. Karakaya Hafriyat olarak Eskişehir'de çalışmaktayız. Bu makineleri de içinde bulunduğumuz sektör altyapı ve inşaat sektöründe kullanacağız. Geri dolgularda, fabrika geri dolgularında, inşaat geri dolgularında ve asfaltta kullanmaktayız. Mecalac ilk Türkiye'ye girdiğinde demo makinesini biz satın aldık 6 mcr olarak. Daha sonrasından ikinci makinamız 6 MCR'yi tekrar satın aldık. Çok memnunuz. Memnun olduğumuz için de Türkiye'ye gene ilk gelen 9MW yeni satın aldık. Yeni ürettiği, yeni çıkarttığı makinelerle tekrar Mecalac'ı deniyoruz ve memnunuz Mecalac'tan. Mecalac'ın teslimat konusunda satın alalı 3 gün oldu. 3 gün içerisinde bize teslim ettiler. Teslimattan çok memnunuz. Servis ağından çok memnunuz. Arkadaşlar sağ olsunlar. Telefon ettiğimiz anda hitap ediyorlar. Servis yetkilisi arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Birebir beşeri ilişkilerimizden ve firmanın sağlamlığından kaynaklı gerekli olan hizmeti veriyorlar.
Biz memnunuz. Makinalarımızdan da memnunuz, servisten de memnunuz, satıştan da memnunuz. Karakaya ailesi olarak Mecalac'a teşekkür ederiz.